Herkese selamlar arkadaşlar. dokuz Mayıs iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için güzel iki maç seçtim. Pazartesi günü riskli, riskli bir gün, zor bir bülten var, kısıtlı bir bülten var, çok fazla maç yok ama elde olan maçlarla sizlere en ideal kombini çıkarmaya çalıştım. Analizleri dinledikten sonra zaten kupon sizin de kafanıza yatacaktır. Şimdi ilk olarak Antalyaspor Konyaspor mücadelesiyle başlayalım. Puan durumuna baktığımız zaman Konyaspor Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor ama işi zor gibi. Fenerbahçe ikinciliği kaptı. Bugün Fenerbahçe derbide iki puan bıraktı. Bu da Konyaspor için bir avantaj. Konyaspor bu mücadeleyi mutlaka kazanıp altmış yedi puana çıkıp hani Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını ikiye indirmek isteyecektir. Ama Antalyaspor deplasmanı çok zor bir deplasman. Şampiyon Trabzonspor bile buradan çıkamadı. Antalyaspor'u yenemedi. Şimdi Antalya'ya baktığımız zaman elli iki puanda dokuzuncu sırada. Avrupa hedefi zor yani. Antalya'nın Avrupa'ya gideceğini düşünmüyorum. Ee, pek bir amacı yok Antalya'nın ama Antalyaspor e, gerçekten karakterli bir takım. Çıktığı her maçı kazanmak istiyor. Özellikle Nuri Şahin başta. Hani amaç, hedef bu şekilde ilgilenmiyor. Tamamen çıktığı maçtan üç puan almaya bakıyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman iki takımın arasındaki maçlar hep golsüz geçmiş. Ama iki takımın son form durumuna baktığımız zaman Antalya'ya bakın. dört bir Hatay, üç bir Alanya, bir bir Kayseri ve iki iki Trabzon maçı var. Konya'ya bakıyorsun üç sıfır Göztepe, iki bir Rize, dört bir Antep, üç iki Malatya, iki bir Karagümrük. Şimdi iki takım da son form olarak gollü mücadeleler geçiriyorlar. Konyaspor e, oynadığı şöyle ya da şuradan bakalım. Antalyaspor evinde oynadığı son beş maçta arkadaşlar, şu Shakhtar maçını saymazsak hadi dört maç diyelim. Şöyle sekiz, dokuz, on tane gol atmış. Konyaspor'a baktığımız zaman Konyaspor deplasmanda oynadığı son beş maçta dokuz gol atmış. İki takım da atıyor da yiyor da. O yüzden ben bu mücadelede Antalya'nın evinde gol zaten bulacağını düşünüyorum. Konyaspor'un da Şampiyonlar Ligi için mücadele edeceğini, Antalya karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim karşılıklı gol var şeklinde. İkinci mücadelem Fiorentina-Roma mücadelesi. Hemen açılsın. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman Roma altıncı sırada elli dokuz puanda, üst sıralara çıkmak istiyor. beşinci sırada bitirmek istiyor ligi. Özellikle Lazio'nun önünde. Fiorentina da elli altı puanda. Fiorentina bu mücadelede Roma karşısında galibiyet alırsa eğer hani Avrupa potasına girme durumu da var Atalanta'nın olası bir puan kaybı. Atalanta bu hafta oynamış hatta. Hani Fiorentina da Avrupa'yı zorluyor. Son dört maçtır kaybetmeseler Avrupa potasındalardı zaten. Şöyle baktığımız zaman Juventus'a kaybettiler, Salernitana'ya kaybettiler, Udinese'ye kaybettiler, Milan'a kaybettiler. Roma'da açıkçası inişli çıkışlı bir performansı var. Özellikle Serie A'da Napoli ile bir bir berabere kaldı. Inter'e üç bir yenildi. Sonra Bologna ile sıfır sıfır kaldı. Konferans Ligi'nde Leicester'la bir bir berabere kalıp kendi evinde bir sıfır yendi. Konferans Ligi'nde de final oynayacak. Jose Mourinho o kupayı da almak istiyor.
Ee, hem de ligi olabildiğince üst sırada bitirmek istiyor dediğim gibi. İki takım arasındaki maçlara baktığımızda üç bir, iki bir, iki sıfır, iki birlik gibi skorlar var. İki takımın son maçlarına bakıyoruz. Milan Fiorentina bir sıfır, dört sıfır, iki bir. Hani iki takım da hem dengeli oynuyor hem de gol bulabiliyor. Ben bu mücadelede iki takımın yine dengeli oynayacağını, Fiorentina'nın bu kötü gidişatını durdurmak isteyeceğini, Roma'nın ise artık e, Serie A'da kazanarak üst sıralara çıkmak isteyeceğini hem de Konferans Ligi finali öncesinde moral bulmak isteyeceğini düşünüyorum. Bu mücadelede dengeli bir mücadele bekliyorum. Taraf bahisine gitmenin zor olduğunu düşünüyorum. Golde de karşılıklı gol var dersin olmaz. Alt dersin üst biter, üst dersin alt biter. Yine gole gideceğim ama en makul gol tercihinin de iki üç gol olacağını düşünüyorum. iki sıfır, iki bir gibi bir skorla bitebileceğini düşünüyorum. Kim kazanır? Roma'yı bir tık daha yakın görüyorum galibiyete. Bu mücadele için size tercihim iki üç gol şeklinde. Ana kombinimiz şöyle: Antalya Konyaspor karşılıklı gol var. Fiorentina Roma iki üç gol şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere hemen kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen kombinimizi şöyle oluşturalım. Futbol, Süper Lig, Antalya Spor Konyaspor karşılıklı gol var. Şöyle bir yetmiş gibi oranı var. Oranlar sizi hiçbir zaman korkutmasın. Analizleri anlatırken hiç oranlara bile bakmadım zaten. Hani çok fazla oranlarla iş yapan birisi değilim. Daha çok analizlerle yapıyorum. Buna da iki üç gol. Şöyle hemen. Şöyle bir doksan beş. Güzel bir oran oldu diye düşünüyorum. üç otuz beş gibi bir oran var. Şöyle oynayalım. Evet arkadaşlar, kombinimizi oynadık. Kombinimiz bu şekildeydi. Umarım bu dar bültenden kazanarak çıkarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.